Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Renault Talisman bir aracın torpido gözünün nasıl söküldüğünü ve daha sonra nasıl monte edildiğini göstereceğim. Söküm işleminde trim sökme aparatı kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer trim sökme aparatınız yoksa kredi kartı, banka kartı gibi bir şeyi de kullanabilirsiniz ama genelde onlar da iz bırakabiliyor. Torpido gözünü sabitleyen vidalara ulaşmak için öncelikle orta konsolun sağ tarafındaki bu ahşap görünümlü malzemeyi sökmek gerekiyor. Buradaki bu üçgen malzemeyi, altındaki trim parçasını ve sağ taraftaki bu malzemeyi yan kapakla birlikte sökeceğiz ki daha sonra bunu sabitleyen vidalara ulaşabilelim. Yan kapağı sökerken orada bulunan söğücün altındaki soketi çıkarmanız lazım. Onun için çekerken kabloyu koparmamaya dikkat edin. Yan kapak triminin ucu kapı lastiğinin içerisine giriyor. O yüzden oradan çıkarırken yine dikkatli olmanız gerekiyor kırmamak için. Soketin üst tarafında küçük bir tırnağı var. Ona bastırarak çekmeniz gerekiyor. Torpido gözünü sabitleyen vidaları torx uç ile söküyoruz. Yan kapağın altındaki vidaları akülü vidalama ile sökmek mümkün değil. O yüzden elle söktüm. Sağ taraftaki yan kapak 2 adet vida ile sabitleniyor. Onları çıkarmanız lazım önce. Daha sonra da agraflar var, klipsler var. O klipslerle yuvaya giriyor. Sırada orta konsolun sağ tarafında bulunan üçgen parçanın sökümü var. Önce vidalarını sökeceğim.
Üçgen parçayı sökmeden önce altındaki trim parçasının sökülmesi gerekiyor. Aksi halde çıkmıyor. Bu gösterdiğim trim parçasını sökeceğiz önce. Bu trim parçası yerine klipslerle monte edilmiş durumda. Tırnaklarla birbirine bağlanıyor. Herhangi bir vida bağlantısı bulunmuyor. Üçgen parça şimdi çıkarılabilir. Üçgen parçayı çıkarırken hafif yukarı ve kendimize doğru çekmemiz gerekiyor. Torpido gözünün sol tarafında 2 adet vida var. Bu 2 adet vidanın sökülmesi gerekiyor. Ayrıca burada gördüğünüz gibi bir vida da aydınlatmanın arka tarafında var. Sağ tarafta da aynı sol tarafta olduğu gibi 2 adet vida var. O 2 adet vidanın sökülmesi gerekiyor torpido gözünün çıkarılabilmesi için. Sol taraftaki vidaları çıkararak yandaki o küçük oyuklara taktım. Oradan alıp kullanacağım daha sonra. Gördüğünüz gibi serbest boşta. Torpido gözünü tutan 5 adet vidayı söktükten sonra kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Çektiğinizde hafifçe klipslerinden kurtularak dışarı çıkmış oluyor. Daha geniş bir açıdan göstermem gerekirse burada olduğu gibi çekmeniz ve sökmeniz gerekiyor. Tabi sökerken torpido gözü aydınlatmasının soketini de çıkarmayı unutmayın.
Torpido gözü çıktıktan sonra torpidonun yuvası burada görüldüğü gibi. Torpido gözünü geri monte ederken sökerken izlediğimiz işlem sırasının tam tersini uygulamamız gerekiyor. Kapak kapalıyken torpido gözünü ittirip klipslerin yerine, yuvasına oturmasını sağlıyoruz öncelikle. Daha sonra da 5 adet vidayı takacağız. 2 tanesi solda, 2 tanesi sağda ve bir tanesi de kapağı açtıktan sonra aydınlatmanın arka tarafında iç kısımda bulunuyor. Torpido gözünü yerine oturtmadan önce aydınlatmaya ait soketi aydınlatma boşluğundan içeri sokmamız gerekiyor. Yok, içeride kalırsa tekrar sökmeniz gerekebilir. Vidaları sıktıktan sonra sırada yan taraftaki üçgen ve diğer trim parçalarının montajı var.
Sağ taraftaki parçayı klipsler yuvasına oturacak şekilde ittirdikten sonra 2 adet vidasını elle sıkıyoruz. Öncelikle airbag iptal düğmesinin soketini taktıktan sonra kapağı yerine oturtuyoruz. Kapağı yerine oturttuktan sonra ise kapı lastiğinin kapağın üst tarafına çıkmasını sağlıyoruz. Kapı lastiğinin kapağın üst tarafına çıkmasını sağlamak için parmaklarınızı da kullanabilirsiniz. Ya da benim burada kullandığım gibi trim sökme aparatıyla da düzeltebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.